Niye gönderdin Orhan'ı Fehime? O manyak Arif çocuğun aklına saçma sapan fikirler soksun diye mi?
Yemeğini ye, işine gücüne git Yaşar.
Göndermeyecektin.
Ay ya sabır. Hoş geldin baba.
Hoş gelmedin kızım. Hoş gelmedin Fehime. Baban Resul kafayı yedi.
Dükkanı kesin yıkacaklar mı baba?
Haklı direnişime son verdiler. Yıkacaklar.
Baba aslında sen onları mahkemeye verecektin ki.
Ve ola kereste. Senin burada ne işin var? Yine ariza mı yaptın?
Yemek yemeye geldim baba, dışarıda pahalı oluyor.
Öyle mi? Aferin. Cici damat. İbibik nerede? Nerededir o? E? Nerededir o İbibik?
Baba o manyakla birlikte İstanbul'a gitmişler.
Ola burada eşek mi anırıyor? Ben gitmeyecek demedim mi? Sen mi gönderdin yoksa?
Ben gönderdim baba.
Ben gitmeyecek demedim mi? He? Demedim mi gitmeyecek?
Niye gitmeyecekmiş baba?
O Arif var ya, Arif. Zati Sungur taklidi Arif. Babası ile ilgili konuşuyormuş.
Arif'in bir şey yaptığı yok baba. Zaten bir şey dese ne olacak? Babasının fotoğraflarını göstermeme bile izin vermedin Orhan'a.
Onun babası Yaşar. Bizim Ayvalı.
Buna Orhan karar verir baba. Bana seçme şansı vermedin. Ben oğluma vereceğim.
İbibik. Babasıyla ilgili bir şey bilmeyecek. O şerefsiz. Eldi. Mezarda. O kadar. Aa Hacer. Karnım çok aç. Grevden geliyorum. Bana patlıcan oturtma hazırla.
Hazırlarız.
Kızım, üzülme.